Yavuz Dizdar hocamızla şişirilmiş egolarımızdan mı başlayacağız, yaşamlarımızdan mı konuşacağız?
Vallahi her şey şişirilmiş olduğu için ister yaşam ister ego istediğinizi söyleyebilirsiniz.
Tavuklarla başladık.
Ben ondan başladık.
Tavuklar şişti, domateslerin şekli belli bir kıvama geldi, dudaklar şişmeye başladı, popolar kalktı, memeler büyüdü derken çok fazla şişmeyle mi ilgileniyoruz? Bu sağlığımıza nasıl yansıyor hocam?
Şimdi efendim insanların içinde boşluk oluştuğu zaman dışını şişirerek bunu kapatmaya çalışıyor. Benim anladığım bu oluyor. İçlerindeki boşluğu doldurmadıkları sürece de sağlarını sollarını şişirerek yaşamlarına devam edecekler. Çünkü bakıyorum normal koşullar altında dış görünüş olarak güzel ya da yakışıklı diyebileceğiniz insanlar iki kelam laf etmeye geldiğiniz zaman bir şey söyleyemiyorlar. O bir şey söyleyememe hali çok kötü bir durumdur. Çünkü bu insanı doğrudan biblo haline indirger. Biblo haline indirgenmiş kişinin yapabileceği tek şey var, üstünü bezemek. Bunu ya kıyafetle yapacaktır ya sağına soluna müdahale ettirerek yapacaktır. Şişme hali, şişirilme hali gıdayla mı başladı derseniz ondan çok emin değilim. Yani bu bunun devamıdır, ondan emin değilim ama şöyle söyleyeyim. Emekten fakir hale gelmek istendiği zaman o zaman dış şişmeye başlıyor. Çünkü emeği ne kadar azaltırsanız içeriği o kadar bozuyorsunuz. Bozulmuş içerik bir şekilde büyümeye başlıyor. E hani eskiden çetin ceviz denen bir kavram vardı. İçinden küçük bir ceviz çıkardı ama çok sağlam olurdu. İçinde muhtemelen besleyici unsuru da çok fazla olurdu. Şimdi insanlara baktığınızda kocaman kocaman egoları var. O kocaman egoları doldurabilmek için içlerinde bir şey olmadığı için dışından karkasla desteklemeye çalışıyor. Bu karkasla destekleme yapılar maalesef yalnız en ufak bir saldırı da çökme eğilimindedir. Orijinal örneği aslında on bir Eylül kuleleridir.
Evet.
Dünya Ticaret Merkezi dıştan destekli yapılardır. İçlerinde aslında iskeletleri yoktur. Dışından bir iskeletle desteklenmişlerdir. Bir şekilde iskelet harap olduğu zaman yukarıdan aşağıya sanki böyle kağıttan kuleler yapılmış gibi iskambil kağıdından aşağıya doğru katlanarak iniverirler. Bu insanların genel özelliği olmaya devam ediyor. Gördüğüm kadarıyla da henüz bir azalma, bir durgunlaşma, bir normale yaklaşma eğiliminde değiller.
Bu da artan hastalıkların bir nedeni olabilir mi hocam? Yani dışarıyı böyle şişirerekten içerinin çürüme halini göremiyoruz. Çürüyen içerisi, bozulan kimyamız, bozulan hücresel fonksiyonlar bir şekilde hastalıkları da zemin hazırlıyor mu?
Şimdi efendim, ha, bu çok güzel soru, çok güzel sordunuz.
Hastalıklar arttı mı?
Çok teşekkür ederim. Hastalıkların artıp artmadığını inanınız bilmiyorum.
Ama hastalık tanıları arttı, onu biliyoruz. Hastalık dediğiniz zaman çünkü kişi tarafından ifade edilmesi lazım. En azından bize gelen hastalarda ya da sağda solda konuştuğum insanlarda gördüğüm aslında şikayetleri olmaksızın tabii ki şişiriyoruz efendim.
Bunu da şişiriyor olabilir miyiz hocam?
Sistem bir kere şişmeye başladığı zaman o şişme etkisi birbirine bağlı borular gibi diğer alanlara da gider.
Hastalıkları da mı?
Şimdi siz istenmeden estetik vesaireyle insanları şişirirseniz bunun karşılığında tabii ki insanların sağlıklarıyla ilgili içlerinde endişeleri de oluşmaya başlatıyorsunuz. Çünkü bunu da bir yerden pompalamanız lazım.
Kime yarıyor bu?
İnsanlar e, sisteme yarıyor. O sistem büyüyor. Enflasyona vuruyor, büyüyor, büyüyor, büyüyor. En sonunda büyüyen bir balona dönüşüyor. O balon zamanı geldiğince maalesef kontrollü olarak söndürmezse genellikle patlamayla sonuçlanır bu. Henüz biz o aşamaya gelmedik ama insanların sağlığı konusunda içlerine endişe ekerseniz eğer onlar da gidip sağlarını sollarını kurcalatıyorlar. Bunu sistematik hale getirir dizilerle, filmlerle, reklamlarla sürekli irdelerseniz, sürekli işte gazetelerden, internetten bombardıman haline getirirseniz en sonunda birinden biri gidiyor bir tane tetkik yaptırıyor. Oradaki en ufak bir sapmanın üstünden gittiğiniz zaman ben size söyleyeyim, benim yaşımda bir erkekte normal koşullarda sağlıklı olduğunu düşünse bile prostatında bir adenoid değişiklik olmaması ihtimali yoktur. Sağında solunda bir şey bulunmaması ihtimali yoktur. Tiroidinde nodül olmaması ihtimali yoktur. Hepsi bir tarafa, olmayanı da yaratabiliriz efendim. Malum bakınız buna lifting diyorlar. Bazen bakıyorum böyle aynada kendime.
Evet.
Acaba şöyle yapsam evet gençleşiyor muyum? Bakıyorum evet gençleşiyorum. Ben bunu keşfettiğimde sekiz dokuz yıl falan olmuştu. Baktım şuradaki çukurun kaldırılması şöyle yaptığın zaman ya dedim bu çok küçük bir olay dedim.
Direkt gençleştirir.
Yani şuradan alt tarafı ben hani kendime ufak bir lokal anestezi yapıp buradan içten bir dikiş atsam dedim. Ben bunu yapabiliyorum çünkü anlayamadığım operasyonlar vardı Ayşe Hanım. Onları ben ne olduğunu, nasıl yaptıklarını bilmiyordum. Mesela geniz asma operasyonu. Şimdi garip geliyor size.
Evet, geniz
Geniz asma operasyonu insanın genizi yumuşak damak dediğimiz arka kısmı normalde aslında sarkmıyor. Fakat öyle bir besleniyoruz ki herhalde nasıl oluyorsa artık bu sarkmaya başlıyor. Bunun bedeli de sarkma sırasında şu nefes alması vermeyle fluttering hareketi horlamayla sonuçlanıyor. Bunun üzerine bizimkiler zekice bir buluş yapıyorlar ve geniz asma operasyonu diyorlar. Bunda bir yer, evet horlama operasyonu diye adlandırılıyor.
horlama yapıyor.
Ben de dedim o kadar karmaşık anatomiyi nasıl yapıyorlar falan. En sonunda bir K B B'ci arkadaşıma sordum. Ya dedim giriyoruz dedi, <laughs> geniş kap, geniş bir dikiş atıyoruz.
Atıyorsunuz, asıyorsunuz.
Yukarıya bağlıyoruz, asıyoruz dedi. Ha dedim öyle mi dedim. Sonra bunun bir anlamı oldu. Sonra bir an anladılar ki bu Fransız askısı olarak zaten kullanıma sunulmuş. Herkes sağını solunu böyle bir şekilde. Yani şuraya geliyor. Sağlıklı olduğunuzu düşünseniz bile aslında size içinize ekilebilecek bir takım eksiklikleriniz var.
Özellikle bu check-up programlarıyla da bu çok pompalanıyor diye düşünüyorum hocam, değil mi?
Check-up programları pompalıyor, check-up programları bir şey illaki buluyor. Ama onun dışında estetikle işte ya işte buradaki kırışıklıkların yok, onun bunun falan filan deyip oradan da girebiliyorlar. Bunun fazlasını yaptıranlar aslında güzel olmanın ötesinde artık çirkin ve biraz üzüntü verici bir şekil alıyorlar. Ama Herhalde insanoğlunun bir de bir başka özelliği var. Bir kere başladığı zaman durmuyor.
Evet.
Etrafta çünkü ben bakıyorum hakikaten bir kere dokunulduğu zaman devamı önce masumane bir şekilde geliyor. İşte bir horlama operasyonu falan filan.
Evet.
Sonra bakıyorsun onu geliyor, o geliyor, o geliyor. Biraz imkanlarla doğru ilişkili. Ekonomik olanaklar arttığı sürece desteklenen, büyüyen bir sistem bu. Şişiyoruz.
Bir de az önce dediğiniz gibi ilgilenecek başka konumuz yoksa, sadece dış görüntüyle ilgileniyorsak ve bu bize pompalanıyorsa, işte az önce siz çok güzel ifade ettiniz, bu sefer bunun ardı arkası kesilmiyor. Bir de değişen bir bedenimiz var. İstiyoruz ki bu beden hiç değişmesin, hiç yaşlanmasın, hiç kırışmayalım. Bu mümkün mü? Hatta ölmeye bile izin vermiyoruz. Sizin gene bir konuşmanızda rastladım, çok güzel ifade etmiştiniz. Ölmeye bile izin vermiyoruz. Aslında doğal bir süreç ölüm. Onu bile hep engellemeye çalışıyoruz.
Doğru, engellemeye çalışıyoruz.
Hep bir şeyleri kontrol etmeye çalışıyoruz. Bu da aslında şişmiş egonun bir parçası.
Aslında doğru parçası. Diğeri mümkün mü derseniz evet mümkün derim size. Yani hep sonsuza kadar <laughs> genç kalmak.
Neye mümkün mü?
Çünkü bunun örneğini bir tane gösterebilirseniz, o örnek varsa eğer en azından uzaktan baktığınızda da ki o örnek var. Ajda Pekkan mesela bir değişmiyor. Ben çocukken aynı Ajda Pekkan'dı. Bugün de aynı. Aradan geçti kırk, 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 kırk beş işte.
Ama mimikler yok hocam, o kadar da aynı değil.
Uzaktan bakacaksınız diyeyim.
Ha, ha, evet, uzaktan da o.
Yakından bakmayacaksınız.
Evet.
Çünkü uzaktan baktığınızda değişmediğini görüyorsunuz.
Evet.
Ama tabii ki öyle değil. İnsanın yaşlanmaması, ölmemesi gibi bir seçeneği yok. Bilakis ben size söyleyeyim, yani aslında ölmek güzel bir seçenek olarak her zaman bir kenarda duruyor.
Ama bunu bile elimizden almaya mı kalkıyorlar?
Almaya kalkmıyorlar da yani böyle gereksiz uzun yaşatmak için mesela kepaze ediyor.
Ya da
Şaklaban haline getiriyorlar.
evet.
Uzun yaşama şaklabanı. E ne yapalım diyorsun, işte gençlik için bilmem ne yaptırtmak lazım. Yok işte, işte detoks programına gittim. Yok bilmem nerede işte özel bilmem ne aldım falan. İnsanlar bunlara kendilerini kaptırıyorlar. Çünkü mevcut imkanlarından anladığım fazlasıyla hoşnutlar. Bu imkanlar onların kaybetmemek istedikleri lüksleri gibi.
Ama biz hekimler de bunu çok destekliyoruz. Burada çuvaldızı biraz kendimize de mi batırmak lazım? Her şekilde hastayı ne olursa olsun, mesela doksan yaşında bir hastayı ameliyata almaya çalışıyoruz ve ameliyatla bir takım sağlığını daha iyi noktaya getirmeye çalışıyoruz. Belki de konforlu bir şekilde sevdikleriyle evinde dünyasını değiştirecek, daha huzurlu olacak. Ama biz onu hastane köşelerinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ya
Orada gene biraz bizim egolarımız mı var?
biraz ego var, doktorlarda biraz kazanma hırsı var. Bunu aslına bakarsanız etik olarak yapmamak gerekiyor. Çünkü belli bir yaşa geldikten sonra siz ona artık üstüne bir şey koyamazsınız. Bilakis dediğiniz gibi son zamanlarını ailesiyle birlikte veya kendi olması istediği gibi mutlu. Böyle birisine mesela ben dokunamadım. Hastane köşelerinde adam sadece evinde olmak istiyordu. Başka hiçbir şey istemiyordu. Çünkü doksan küsur yaşındaydı. Yapılabilecek bir şey yoktu. O da biliyordu bunu. Ama bir şekilde ne olduysa o pozisyonuna eriştiremedik. Çünkü insanlar sürekli daha çok, daha çok, daha çok, daha uzun, acaba olur mu, bir yıl daha gider mi diye bekledikleri hayalleri ya da emelleri olabiliyor. O da ayrı mesele. Fakat tıpçılar, daha doğrusu bu işi ticaret haline getirmiş sistem Bundan bir miktar para kazanmak istiyor. doksan yaşındaki insana operasyon almayı düşünecek. Yine de çok fazla doktor tanımıyorum ama seksen yaşında insanı olmayacak durumda mesela masada bırakanını biliyor.
Çok şükür.
Yani yapılmaması gereken adam gayet iyi durumda falan filan, zaten yapılabilecek de çok fazla bir şey yok. Pankreasta bir tümör var ve oraya artık iyice işlemiş. Bunun çıkartılması ihtimali yokken hakikaten masada canını veren ve bunun karşılığında hala da biraz da yüzsüzce gidip işte ameliyatın masrafı şu kadardır, kırk bin lirada ücret isteriz deyip biraz dik çıkınca geri basan meslektaşlarımız var. Yani demek ki doktorlarda da bir arsızlık durumu söz konusu. Bunlar bütünü yansıtmıyor. Yanlış algılanmasın. Çünkü insanlar ağzımızdan çıkan laflar konusunda hassaslar ama arsız bir kesimin olduğunu da reddetmesinler. Ve siz sinek küçüktür mide bulandırır usulü bir küçük kötü örnek bir büyük iyi kitleyi aslında bednam edebilir. O nedenle kendi içlerinden ayıklamaları gerekiyor.
Evet.
Biz de ne yapıyoruz? Bakıyoruz meslek örgütlerimiz ne yapacağız diye. Onlar da Allah sağ olsunlar bir şey yapmıyorlar. Konu akçeli işler, para falan olduğunda genellikle sistem çok sesini çıkartmıyor. En sosyalist, en bilmem ne, en işte toplumcu olanları bile sonuçta sessizce bir bilerek göz yummak, sistemi desteklemek durumunda kalıyorlar.
Sistemi destekliyor. Peki kişiler bu sistem içinde kendisini nasıl koruyabilir? Mesela ölümle barışmak, vücudun kendi iyileşme sistemine biraz zaman tanımak, kendi iyileşme sistemini devreye sokacak yaşam planları yapmak kişiyi sistemden koruyabilir mi? Daha doğrusu şunu demeye çalışıyorum. Her şeyde hemen bunun nedeni ne? Bu nasıl olur? Hasta mıyım? Nasıl tedavi olacağım derdine girmeden biraz izlemeyi mi öğrenmek lazım?
Çok doğru söylüyorsunuz. Ben aynı görüşteyim. Biraz izlemek her zaman için iyidir. Çünkü bir şey olduğu zaman hemen o arazın bir şeye yorulması gerekmiyor. Bazen benim de oluyor. Bu tarafıma diyelim ki kasıma bir hafif bir ağrı gibi bir şey girdi.
Evet, evet, evet.
Yani bakıyorsun Allah Allah apandisit olmuş olabilir miyim falan diye. E bekliyorsun. Belli ki bir yerden gazmaz falan sıkıştırmıştır.
Evet.
Bir süre sonra geçiyor. Sabaha kalmıyor. Bazen dişlerinde insanın ufak tefek böyle hassasiyeti oluyor. Sizde de oluyordur.
Hassasiyetler oluyor. Evet, hepimizde oluyor.
Yani nereden oluyor inan?
Bazen kulağımız çınlıyor.
Evet. Nereden oluyor anlamıyorum. Yani niye bu diş?
Bazen siyah bir şeyler ufulduyor.
Evet, bazen siyah bir şeyler gidiyor. Şimdi bunların hepsi için kendimizi göstermeye çalışırsak tabii ki biz bu sistemden hasar görürüz.
Evet.
Ama bir süre bekleyip izleyip bunun hakikaten kötü bir şeye delalet edip etmeyeceğini kendi gözlerinizle sınama imkanınız da var. Öbür türlü açıksınız, korunaksızsınız ve sizin bu konunun içerisinden zarar ya da bir şekilde kayıpsız çıkmanız mümkün değil.
Evet.
Kendinizi bir süre bırakmanız gerekiyor. Bu zamana tabi olma kavramı insanların bu günlük yaşama, hızlı yaşama düşüncesi içerisinde maalesef kaçıp gidip kayboldu. Bakın eskiden müzmin hastalık diye bir kavram vardı. Aslında hayat müzmin bir hastalıktır desem size muhtemelen çok yanlış olmayacak. Müzmin bir Hastalığa duçar olmuş şekilde gidiyoruz. En sonunda bu hastalık tamamlanacak. Ama bu müzmin uzun süreye yayılmış olan dönemi biz hayatımızda gençliğimiz, işte aşklarımız, evliliklerimiz falanımız, yaşlığımız falan şeklinde yaşıyoruz. Bu normal bir süreç. Ama müzmin bir şeyin gidişatının nasıl olduğunu görebilmek için zamana ihtiyacınız var.
Beklemek evet.
Zaman zaman bir ortam değişikliği, oradan çıkmanız. Mesela bir hafta on gün böyle şehir dışında bir yerde, hani illa çekilin ormanın dibinde kendi başınıza kalın falan demiyorum ama yani tebdili mekanda da ferahlık vardır diye bir durum var.
Fayda var, evet.
Yani eskilerin siz de biliyorsunuz bir tedavi reçetesi hava değişimi. Yani hava değişimi diye bir reçete var.
Evet, evet. Hatta İstanbul'un belli bölgeleri hava değişimi için gidilen yerlermiş.
Yes, yes.
Şimdi her yerde kuleler dikilmiş.
Mesela, mesela efendim, mesela Tarabya denen yerin ismi aslında terapiyadan geliyor.
Evet. Evet. Hmm.
Terapiden geliyor. Tedavi amaçlı.
Terapiden geliyor.
Ondan sonra oraya bir tane otel kuruyorlar. O otel oluyor. Onun dışında Beyoğlu Tokatlıyan Oteli'nin bir tane de şubesini Terapiya diye yine oraya açıyorlar. Fakat uzun süre kalmıyor. O işlemiyor. Tarabya Oteli o zamandan kalıyor. Niye böyle demişler? Çünkü o, o bölgenin havası besbelli ki bir özellik göstermekte.
Ve deniz kenarı.
Deniz kenarı, deniz kenarı. Oradan işte akan geçen akarsu falan da filan da. Dolayısıyla o zamana kendinizi bırakmanız lazım. Bir de olayların mevsimsel etkisini biz gözlemlemiyoruz. Burada iş bilimsel doğrudan söyleyebiliyorum size. Ben özellikle bazı hastalıkların, bazı kanser türlerinin mesela mevsimsel değişikliğine bakmışlar mı diye baktım. Yani ilkbaharda bilmem ne kanseri artar. İşte yazın filanca kanserler gelir, sonbaharda bilmem ne gelir falan diye bu kadar iyi veri tutan Amerika Birleşik Devletleri bunu incelememiş. Bu in, inanılır bir şey değil.
Halbuki,
Anormal veri tutuyorlar. Yani zaman tamam tanı için fark edebilir, bir iki ay olsun. Bir ortalamada yine bir homojenizasyon olacaktır. Hiçbir şekilde araştırmamışlar zamana tabili.
halbuki çok etkili.
Çok etkili olmaz olur mu efendim?
Mevsimler, havanın ısısı.
Dolunayın durumu insanın halini bu kadar etkiliyorken
Evet. Evet, evet. Bunların etkilememiz. Mesela duygusal durumu mevsimler kesinlikle etkiliyor.
mümkünatı yok.
İşte mevsimsel depresyonlar görüyoruz. Mevsimsel mani görüyoruz. Mesela kadınlar genellikle sabaha karşı doğururlar. Doğumlar genellikle sabaha karşı olur.
Doğru.
Zamanla ilgili bir bağlantımız var gerçekten. O dediğiniz çok ilginç. Kanserin acaba mevsimlerle bir bağlantısı var mı?
Olmaz olur mu? Mutlaka vardır.
Mutlaka var.
Yani bizim genel olarak intiba şudur, lösemiler ilkbaharda gelir diye sevgili Emin abim söylerdi. Diğer bazı kanserlerde bazen ama açıklanamayacak şekilde ardı artı. Mesela beş tane arka arkaya bakıyorsunuz, hepsi aynı türden kanser. Allah Allah diyorsunuz, acaba bir şey mi var? Açıklaması olabilir tabii ki, bir açıklaması olabilir. Bunun bilimsel açıklaması, peşinden gitmeniz lazım. İnsanlar nasıl sabaha doğru doğum yapıyorlarsa e, canlıların aleminin bütünü için aşağı yukarı öyledir. Yani tavuk da sonuçta gün ışığı olmadan yumurtlayamıyor.
Evet, evet.
Öyle başlıyor.
Yani öyle bir ritim var. O ritim içinde bizim uyumlu kaldığımız sürece aslında kimyamız da düzgün olacak ve daha sağlıklı olacağız gibi geliyor. Ama biz o kadar çok kendimize döndük ki, o ilişkilerimizi kaybettik ki sadece kendimizde bir şeyleri kontrol etme çabasıyla aslında kontrolü de kaybettik gibi geliyor bana. Onun için o ilişkileri bilmek, ilişkilerin içinde kalmak, yani bütün her şeyle olan ilişkimizi havayla, dolunayla, Ayın halleriyle, akan suyla olan ilişkinin içinde kalmak, yani akışta kalmak belki sağlığımıza da katkı sağlayacak hocam. Ne dersiniz?
Valla kesinlikle katılıyorum da öyle bir zamana geldik ki baktığınız zaman şöyle kafanızı neredeyse yetmiş derece falan yukarıya çevirmeden gökyüzünü göremiyorsunuz.
Gökyüzünü görün.
Bazı yerlerinde muhtemelen yetmişin üstüne çıkıyor.
Evet, doğru.
seksen doksan dereceye kadar gitmek zorundasınız. Çünkü şehir çok yükseldi. Bu kadar yükselmiş olan bir şehirde bizim tabii ki dünyanın zamanı ve doğasıyla olan ilişkimiz kopuyor. Bu kopmuşluk halini seviyor mu insanlar? Farkında bile olduklarını zannetmiyor. Yani bu da sevili.
En kötüsü de o, evet. Yani farkında olmamak da çok kötü, evet.
Farkında değiller. Çünkü sürekli anda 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 sonuçta nerede olduklarının farkında olduklarını zannetmiyorum. Ama sağlıklı olan şudur. Siz evet günü yakalamalısınız, yaşamalısınız. Benim kişisel alışkanlığım erken kalkmaktır. Bu erken kalkma eylemini olabildiğince hafta sonu da sürdürürüm. Ha bazen şöyle olur, hani bir kere de uykuya doyalım dersiniz.
Evet.
Çünkü uykunun ileri aşamasında böyle renkli rüyalar dönemini yaşadığınız zaman olabiliyor. Eğer rüya iyiyse devam etme şansınız var. Ama genellikle günün akışına sabit kalmak, yani akşam olabildiğince erken yatmak, olabildiğince zihninizi arındırmak.
Hocam ben adet düzensizliğiyle gelen ve nedeni bilinmeyen infertiliteyle gelen kadınlara uyku düzenini kesinlikle soruyorum. Nasıl uyuyor? Hangi saat aralıklarında uyuyor? Diyorum ki önce uykunu düzenlemelisin. Çünkü biyolojimize ciddi anlamda zarar veriyor düzensiz uyku. Hele de cep telefonuyla yatağa girmek. İşte uykum dağıldı. Ne yapıyorsun? Cep telefonuyla oynuyorum. İşte oradan oraya geçiyorum, oradan oraya geçiyorum. Ondan sonra sağlıklı olacağım. Hormonlarım düzgün çalışacak. Bu mümkün değil.
Cep telefonu uykunun biraz düşmanıdır. Hatta şöyle düşmanıdır diyeyim. Ben de cep telefonlarıyla yatıyorum. Ama larıyla yatıyorum ama insanlar bir kere şunu biliyorlar.
Larila.
Saat sekizden sonra ben aranmam. Ama o cep telefonu alışkanlık olarak titreşim halinde, hiçbir zaman sesi yoktur. Bulunur kenarda. Çünkü olağanüstü duruma karşı ben her zaman hazırlıklı olmam gerektiği şeklinde kendime bir eğitim verdim. Diğer cep telefonu ise o titreşimde de değildir. O orada durur, onu da açıp bakmam. Bazen böyle uykuya dalmayı kolaylaştıracak A S M R denilen videolar var. Böyle işte kağıt kesme sesi, yazı yazma sesi falan filan. Onları bazen açtığım olabiliyor nadiren ama şu net, eğer kafayı o dinginlik haline sokamazsanız aklınızı, vücudunuzun gece dinlenmesine ve ritmine hazırlanmasını da engelliyorsunuz. Çünkü insan zihni anladığım kadarıyla hormonları kısmen kontrol edebiliyor. Bu uyku sırasında salınan melatonin var, uyku sırasında salınan büyüme hormonu var ve bunların insanlar zannetmesin sadece büyümeyle falan alakası var.
Tabii tabii.
Tabii ki yani doğurganlıkla alakası var.
Tabii. Bütün sistemin çalışmasıyla alakası var.
Sistemin bütününün çalışmasını siz eğer zamana koordine etmezseniz o zaman o yumurtanın doğru zamanda salınması ya da tutunması şansı yok. Nedeni bilinmeyen hamilelikleri bu açıdan baktığınızda aslında bunların nedenleri üç aşağı beş yukarı belli. Çünkü düzensiz bir yaşam beraberinde sorun getirir. Ama bir yandan da dediğiniz gibi şişirilmiş sistem bunun başka çarelerini ve başka size uygulama imkanlarını sunduğu için de aslında avantaja da çevirebilir.
Avantaj derken kişi olarak avantajımı çevirir.
Hayır, para.
Para kazanmak anlamında.
Ha, evet, aynen.
Yani tabii artificial, dışarıdan yaparız biz bunları, siz ne merak ediyorsunuz ki bunu alırız, toplarız, ekeriz falan da getirebiliyor.
Kendisi için avantaja. Tabii tabii. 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 Ta- tabii tabii. Zaten evet. Evet, evet. Yani aslında sağlık hizmeti olarak sunulan çoğu şey hastalık oluşturup onun üzerinden bir takım medikal tedavilerle sağlık hizmeti sunuluyor. Var olan sağlığı korumaya yönelik benim gördüğüm kadarıyla hiçbir hareket yok.
Yok.
Tam tersi sağlığı bozmaya yönelik. Dizilerden tutun da sosyal alışkanlıklarımıza kadar hepsi sağlığı bozmaya yönelik.
Valla bazıları bu... Valla diziler ayrı bir şey, mecra, onları seyretmiyorum. Haftada bir akşam televizyon seyretme şansım var. Onda da genellikle kumanda bende olmuyor. Anneannemizde olduğu için kumanda. Ben o ne seyrediyorsa ben de bir kenarda <laughs> sessizce el el üstünde onu seyrediyorum. <laughs> Ama şunu biliyorum ki evet, bütünüyle bizi etkilemeye çalışan bir dış dünya var. Bu dış dünya alışkanlıklarımızı bir yandan seçenekleri, sunduklarını falan sürekli modifiye ediyor, modüle ediyor, bize getiriyor. Bir dizi film oynattılar. Herkes yedi göbek ceddinde. Hastalık var mı, bir şey var mı?
Evet, evet.
Ya bakın herkesin haberi var olaydan.
<laughs> Evet, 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 aynen.
Benim diziyi seyretmişliğim yok. Fakat diziden haberim var. <laughs> Çünkü herkes, herkes ya acaba önceki ailenin bireylerinde bir sorun mu vardı falan diye.
Evet, benim de aynen öyle, seyretmedim. Herkes onu konuşuyor. Evet. Şimdiyi bıraktık, geçmişe döndük.
Evet, evet, evet. Ya sen bugüne bir bak gel, sonra bakarsın sanki bugün her şey mükemmel, süper de.
Ki aynen öyle. Evet, aynen öyle. Evet. Ve şu an ben yapmam gerekenleri yapıyorum da döndüm anneannem ne yaptığıyla sorunu çözeceğim.
<laughs> Evet, anneanne, <laughs> meseleyi anneanneye, büyük anneanneye, hiç görmediğiniz kişilere yıkıp
Yani ben şu an ne yapıyorum? Ona bir bakmak lazım. Evet. Tabii. Böylece aynen öyle sorumluluktan da kaçmak. Böylece işte benim bütün derdim anneannemden kaynaklanıyor. Artık ben bir şey yapamam. Ben anneannemin mağduruyum. Edebiyatına da dönüyor iş sanki sonuçta.
Aa, mağdur edebiyatı iyidir, severiz.
Öyle mi? Seviyor musunuz gerçekten?
<laughs> Ben yapmadım ama çok güzel edebiyattır vallahi.
Gerçekten mi?
Hiç ben karışma.
Gerçekten mi güzeldir?
Aa, mağdur edebiyatı çok iyidir.
Benim tüylerim diken diken oluyor.
Ay,
Hiç dayanamıyorum hocam mağdur edebiyatına.
e, katılık konusunda ben de sizi aratmayacak kadar katıyımdır muhtemelen.
Çünkü kadınlar sürekli,
Çünkü şey bakıyorum ulan diyorum sen Yavuz Dizdar giderek insanlığını yitiriyorsun herhalde.
bir de bizim kadınlar sürekli bir mağdur edebiyatı.
Çünkü bakıyorsunuz o şimdi hangi birine yetişeceksiniz ki? Biliyorsunuz metroya de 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 çocuk geliyor. Şimdi bakıyorsun hani çocuk profesyonel. Çünkü çocuğu hep tanıyorsun. Çocuk hep orada zaten. Öbürü sürekli gelişmekte olan çocuğuna Balta Limanı'nda bilmem ne tedavisi görmekte bilmem ne almaya çalışıyor. Öbürünün doğuştan kalp hastası çocuğu var. Ne olduğunu bilmiyorsunuz ama onlar da böyle sesleri artık iyice monotonlaşmış. Sonuçta da anlıyorsunuz ki bu şehirde yaşamak da insanı hakikaten biraz kalpsizleştiriyor bana göre. Ama tabii ki bu hakikaten mağdur olmayanların var olmadığı anlamına gelmiyor. Var. Ben kullanmadığım bir edebiyattır. Çünkü mağdurum da mağdurum espri olarak da geçmiştir.
Evet.
Ama kullanışlı bir edebiyattır. Onu kabul ediyorum. Yani bayağı kullanışlı bir edebiyattır.
Hocam orayı anlamadım.
Gerekli olduğunda başvurulabilir.
Or- orayı anlamadım. Neden kullanışlı bir edebiyat? Orayı anlamadım.
Karşılık bulur çünkü efendim.
Ha, karşılık bulur.
Başkalarını etkilemek istiyorsanız karşılık bulur.
Tabii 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 tabii.
Yani en ortamda arızalı kim varsa ben direkt ilgimi ona yönlendiriyorum.
Kesinlikle. Onun için tabii tabii onun için evet evet.
Ben kendimden biliyorum.
Onun için mesela ben kendi yakın çevremde de görüyorum. Belli bir yaş grubu kadınlar oturup hastalık yarıştırıyorlar.
Aa evet.
Kullandığı ilaçları muhabbetini yapıyorlar. Sen kaç ameliyat oldun? Sen hangi ilacı kullanıyorsun? Yani gerçek Hastalık üzerinden prim yapmaya, ben varım demeye çalışıyorlar.
Şimdi
Bu aslında sağlığı da bozmuyor mu?
bozar. Zaten bozulmuş. Daha çok bozuyor. Ruh sağlığını da bozuyorlar. Ruh kanseri denen bir durum var. Ondan kurtulma şansı yok. Bir kere musallat olursa size. Çünkü içiniz içinizi yiyor sürekli dediğiniz gibi. Ben insanların daha çok küçük yerlerde, büyük yerlerde de muhtemelen vardır ama yani ekibin bir araya toplanması zor. İşte falanca yere yeni doktor gelmiş deyip topluca atlayıp minibüse gidip <laughs> o, o doktoru ziyaret gittiklerini biliyorum yani.
<laughs>
Hayırlı damat olur mu, hayırlı gelin olur mu diye bakmaktan tutunuz işte.
Doğrudur. Doğru. Hayır.
Hastalığımıza bir şey bulabilir mi ya da olmayan bir hastalığı keşfedebilir mi falan diye giden insanları biliyorum.
Çağrı olabilir. Bir de böyle var değil mi? Hastalığı keşfedilince mutlu olan, daha doğrusu bir hastalık tanısı konunca tamam ne olduğum bilindi. Hani böyle orasını burasını deştirip bir tanı konduktan sonra mutlu olan bir grup da var.
Tabii. Ondan başarı öyküsü çıkarabilirsiniz, ondan Survivor çıkarabilirsiniz. Şöyle düşünün yani, lütfen öyle düşünün.
Doğru.
Çünkü insanlara bakıyorum hakikaten benim gördüğüm bir kesim var ki bu kesim bir şey ile yüzleştikleri zaman mutlu oluyorlar. Yüzleştikleri şey de aslında hayırlı bir şey değil, iyi bir şey olmasa bile hayatlarına bir anlam geliyor.
Evet.
Bazı açıdan da işe yarayabiliyor.
Mesele o. Hayata anlam getirmek.
Hayata anlam vermeleri için bir vesile olmuş oluyor. O zaman da diyorum hastalığınız olmasa bile, yok çünkü ortalıkta bir hastalık. Hiç olmazsa diyorum keyfini çıkartın, yaşamın kıymetini bilin. En azından
Hayatın gerçek anlamının bu olduğunu anlayalım.
içini doldurun.
Evet.
Yani içini doldurma meselesinde genellikle yine boş kalıyorlar. O kuma yazılmış yazılar gibi kalıyor.
Hayatın içini doldurmak hocam. Hayatın içini doldurmak derken çok güzel bir terim geldi de hayatın içini doldurmak.
Hayatın içini doldurmaktan kastım bir... Tamam, ya birinin hayatının da fayda bulunabilirsiniz mesela. Yani birinin elinden tutabilirsiniz, birinin ihtiyacını giderebilirsiniz ama bunun için bir fiille uğraşmanız lazım. Yani bizim sadaka niyetine verdiğimiz para bu işi görmüyor, onu biliyorum.
Evet.
Bir fiille uğraşacaksınız.
Evet.
Siz onunla özellikle uğraşacaksınız. Bu yetimhanede büyümüş bir çocuğun hafta sonu alınması olabilir. Ya da daha fazla imkanınız varsa evlat edinilmesi de olunabilir. Bu sancısız bir süreç değildir fakat sonuçta acısız ekmek yoktur. Yani bir şekilde siz iyileştirici, siz kendinizi de iyileştireceksiniz sosyal varlıkla.
Bir de iyileştirici bir süreç çünkü sosyal varlıklar olarak evet buna ihtiyacımız var.
Buna ihtiyaç duyuyorsunuz.
Evet, buna ihtiyaç.
Hayatımda en büyük ihtiyacım gördüğüm kadarıyla birkaç kere söyledim, birkaç kere de anladım ki çok da şansım kalmamış. Konuşacak insanın bulunmaması. Dün akşam bir resepsiyon nedeniyle birisiyle karşılaştık. Bir fizik hocasıymış. Ya dedi adam işte böyle Schrödinger dedi. Ben de evet Schrödinger'in kedisi vardır. İşte zaten Heisenberg etkisi de şöyle. Ay adam bir mutlu oldu, bir mutlu oldu. Ben dedi kimseyle konuşamıyorum bunları dedi. Kimse dinlemiyor dedi. Fizik hocasıymış. Ya dedim siz dedim bana gelin biz konuşuruz dedim. Solvay toplantılarında <laughs> dünyaya nasıl çeki düzen vermişler. Bu şekilde bir kültürel faaliyet insan için doyurucu bir gereksinimdir. Bu yemek gibidir. Bir şekilde su içmek gibidir. İhtiyacın nefes gibidir. Giderilmesidir. Bunu yapmak zorundasınız. İşte yapmazsanız o zaman vücudunuzu şişirmeniz gerekiyor.
Evet.
Yani en hafifinden kıyafet ve ego ile şişiriyorsunuz. Ama öyle bir nokta geliyor ki meşhur de replik ortaya çıkıyor. Birimiz bu asansörde senin egona ve bana aynı anda yer yok şeklinde.
Bir kişi binebiliyor.
Hocam o zaman bu videomuzu iyilik iyileştirir cümlesiyle bitirelim mi?
İyilik iyileştirir.
O zaman iyileşmek için iyilik yapalım inşallah. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Siz de çok keyifli ve güzel bir iyilik yaptınız. İnşallah bunlar birilerine dokunur.
İnşallah.
Bize çok iyi geldi. Hepimize iyi gelsin. Sevgiyle kalınız.